Ölümü tadıcıdır, sonra bize döndürüleceksiniz. Okumuş olduğumuz ayeti kerimenin emri ilahi gereği şu anda musalla taşında cenaze namazının kılınmasını bekleyen meyyit merhum Semih Cansız ölüm gerçeğiyle tanışıp aramızdan ayrılmaktadır. Eylesin, derecesini âli eylesin, seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Siz yakınlarınızla şahitlik ederek dünya hayatına ait, ahiret alemine müteallık bulunan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? İnşallah meyyit merhum da sizler ve bizler üzerindeki hak ve hukuklarını helal eyleye. Rabbimiz meyyit hazırından razı ve hoşnut olsun.
Her kişi niyetine.
Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Meyyit
Yatsı namazına mütakip meyyit merhumun ve bir cümle geçmişlerimizin ruhları için Gümüşhane Camii'nde Kur'an-ı Kerim tilaveti olacaktır.